Enes Batur'dan Ecenaz Üçer açıklaması. YouTuber Enes Batur, Ecenaz Üçer ile ayrıldıklarını sosyal medya hesabından yaptığı açıklama ile duyurdu. Enes Batur'un Ecenaz Üçer ile ilgili açıklaması da dikkat çekti. YouTube'da yayınladığı videolarla tanınan Enes Batur, Sungurtekin'in bir süredir Ecenaz Üçer'le aşk yaşadığı iddia ediliyordu. İkili son günlerde ayrılık haberleriyle magazin gündemine geliyordu. Bunun üzerine Enes Batur Instagram hesabının hikaye bölümünden dikkat çeken bir açıklama yaptı. Güvenimi kırdı. Ecenaz Üçer ile ayrıldıklarının çok da yeni olmadığını vurgulayan yirmi iki yaşındaki Enes Batur, Üçer'e karşı güveninin kırıldığını, onu takipten çıktığını ve aralarının küslük oluştuğunu belirtti. Ünlü YouTuber'ın açıklaması şöyle: Arkadaşlar, daha önce de söyledim. Ecenaz ile sevgili değiliz veya yeni ayrılmadık. Görüştüğüm birkaç şey arkadaşlık olarak ona güvenimi kırdı ve sinirle takipten çıktım. Aramızda küslük oluştu. Durum bundan ibaret. Onun da kendi küsme sebepleri olabilir, bilemem. Aynı ekipte olduğumuz için bir şekilde zaman her şeyi gösterir.